Merhaba, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel eldivenlerden öreceğiz. Böyle küçük küçük süslerimiz olacak. Böyle renkli renkli. Bunun için gerekli olan bir tane anahtarlık aparatı, isteğe bağlı tabi. Bir tane goblen iğnesi, bir tane makas ve ipimizin kalınlığına göre bir tane tığ. O zaman başlayalım. İpimi parmağıma doladım. Sihirli halkayla başlıyorum. Önce parmağını yapmaktan başlayacağız. O yüzden önce onu yapalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. Altılı sihirli halka olacak. 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkamı sıkıştırıyorum. Ve ilk yaptığımız ilmekle birleştiriyoruz. İlmek kaydırmayla birleştirdik. Bir zincirle yukarıya çıkıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar her bir ilmeğin içine ikişer tane sık iğne yaparak artırmalarımızı başlıyoruz. Sıra sonuna kadar her birinin içine ikişer tane sık iğne yapıp geliyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir sırayı bir zincirle çıkıyorum. Ve artırma eksiltme yapmadan 6 sıra dümdüz örüyorum. Toplamda 8 sıra olacak. 8. sırada görüşelim. Ben 8. sıraya kadar geldim. Uzun bir iplik bıraktım ve bunu kenara koyuyorum. Ve diğer bir ben bu sefer iki renkle öreceğim bu şekilde. Eğer isteyen tek renkte bu şekilde örebilir. Şimdi diğer rengimle başlıyorum. Diğer rengimi aldım. Sihirli halkayla başlıyoruz yine. Sihirli halkamız yine altılı olacak. Bir zincir çekiyorum. Yukarıya çıkıyorum. Ve altılı sık iğnemi yapmaya başlıyorum. 2, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamı sıkıştırıyorum. Bu şekilde.
İlk ilmeğimden içeriye girdim ve buradan tekrar ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincirle yukarıya çıkıyorum ve her bir ilmeğimin içine 6 tane ikişer tane yaparak toplam sayıyı 12'ye çıkartmış oluyorum. Her ilmeğin içine ikişer tane yapalım. Sıra sonunda görüşelim tekrar. Şimdi 3. sıramıza geçerken tekrar en baştaki ilmeğin içine giriyorum ve ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincirle yukarıya çıktım. Bir tane tek, bir tane çift batıyorum. Bir tane tek, bir tane çift batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi dördüncü sıraya geçtik. Şimdi ilmek kaydırmayla tekrar birleştiriyorum. Bir zincirle yukarıya çıktım. Aynı boşluğa yeniden batıyorum. 1, 2 ve üçüncüye çift batıyoruz. Yani iki tane sık iğne bir artırma yapmaya sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda görüşelim. Şimdi 5. sıraya geldik. İlmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincirle yukarıya çıktık. 1, 2, 3 sık iğne bir artırma. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. 3 sık iğne bir artırma yapıyoruz sıra sonuna kadar. Sonra burada renk değişimi var ya, onu göstereceğim. Şimdi renk değiştireceğiz. Diğer rengimizi bu şekilde ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Sık iğnemizi içinden geçiriyoruz. Sonra ilmek kaydırmamızı bununla yapıyoruz. Ve bir zincirle yukarıya çıkıyoruz. Ve bundan sonra artırma eksiltme yapmadan 10 sıra boyunca dümdüz örüyoruz. Daha sonra parmağımızı birleştireceğiz. Bu şekilde. Renk değiştirmek istemeyenler buradan dümdüz devam edebilir. Hiç renk değiştirmeden. Eğer parmak uçlarının buradaki gibi farklı olmasını istiyorsanız burada renk değiştirebilirsiniz. Ben renk değiştirmeyi gösterdim. 10 sıra artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüp geliyorum. Şimdi ben 10 sıra ördüm. Ama ipimi koparmadım. Böyle sadece bolalttım ve koydum. Bu ilmeğimiz burada dururken videonun başında parmak örmüştük ya. Onu buraya önce dikeceğiz. Sonra önce dikeceğiz. Sonra böyle dış kısmından öreceğiz. Önce dikelim.
Böyle iç kısmından giriyoruz. İç kısmından girdik. Bu şekilde bunun da dış tarafından girerek bu şekilde birbirlerine dikiyoruz. Burayı sıkılaştıralım. Şöyle aynı yerden girelim ki sıkı olsun. Yarı yarıya dikiyoruz. 12 ilmeğimiz vardı parmağımızda. 6'sını dikiyoruz. 6'sını öreceğiz. O şekilde olacak. Şimdi ikinci diktik. 3, dördüncüyü diktik. 5 ve 6. ilmeği diktik. Burada sıkılaştırıyoruz. Bu şekilde tekrar geriye bir iki tane daha dikiş atalım ki daha sonra bolalıp kötü bir görüntüye şey vermeyelim. Bunu diktik. Şimdi iğnemiz daha sonra tekrar lazım olacak. Bu ilmeğimizi içeriye alıyoruz. Şimdi diğer ilmeğimizi bol atmıştık ya. Bunu tekrar sıklaştırıp devam edeceğiz. Bir zincirle ben yukarıya çıkmıştım. Daha sonrasında önündeki ilmeğe batarak bu şekilde iki tane sık iğnelerimize parmağımızın dış tarafına denk gelen kısımdan devam ederek dümdüz bir sıra öreceğiz. Hiç eksiltme artırma yapmayacağız. Zaten parmaktan dolayı bir artan sayımız oldu. Daha sonraki şeyde bu açımızı kapatacağız. Burayı bitirelim. Burayı da yaptık. Burayı da birleştiriyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi sıra başına kadar, yani ilk başladığımız nokta var ya, oraya gelene kadar artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Şimdi ben sıra başına kadar geldim. Şimdi bu sırada 2 sık iğne yapacağız. 2 ve bir azaltma yapacağız. Azaltmaları biliyorsunuz. Dış FLO'dan 2 tane geçiriyoruz. 3 tane ilmek oluyor. İkisini bir, ikisini bir alıyoruz. Tekrar göstereyim.
Farklı farklı azaltma yöntemleri var. Benim için bu daha kolay. Dış lobdan giriyorum. Diğerinden tekrar giriyorum. İkisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Bu kadar kolay. Sıra sonuna kadar böyle iki sık iğne bir azaltma yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde azaltmalarımız oluyor. Böyle sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra başına kadar geldim. Diğer rengime geçiyorum ben. Şu şekilde geçelim. İlmek kaydırmayla birleştirdik. Bu şekilde bir zincirle yukarıya çıktım. Diğerini sıkıştıralım. Daha sonra artırma eksiltme yapmadan bu rengimizde 4 sıra örmeye devam edelim. 4 sıra örüp geliyorum. Artırma eksiltme yapmadan tam 4 sıra örüp geliyoruz. Ben son sırama kadar geldim. İlmek kaydırmayla birleştirip bir zincir çekiyorum ve bitiriyorum burada. Ve bunu içeriye çektireceğim şimdi. Şimdi eldivenimiz tamam. İğnemizi bir miktar kırmızı renk aldım ben. Şimdi eldivenimizin iç kısmına gireceğiz. Buradan tam ortadan iki sıra maviden çıktıktan sonra ortalıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Parmaktan itibaren 5 tane ilmek geçiyoruz ve çıkıyoruz. Bir miktar burada bağlamak için ip bırakıyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. sıranın tepesinden giriyorum tekrar. Tam ortalıyorum. Ve buradan artı şekli vermek için tekrar çıkıyorum. 4 tane buradan, 4 tane de buradan ilmek aldıktan sonra tekrar çıkıyorum. Bu sefer çarpı işareti yapacağız. Böylece kar tanesi görüntüsü olacak. Bu şekilde yaptık.
Ve ipimizi burada kesiyorum. Ve bağlayıp bitiriyorum. Şimdi eldivenimiz bu şekilde oldu. Şimdi anahtarlık aparatını takmak için buradan tam parmağı tam eldiveni parmağı bu şekilde ortalıyoruz. Tam ortaya gelen kısımdan iplerimizi geçirip 30 tane zincir çekiyoruz. Ortaladık. 30 tane zincir çekip geliyorum. Şimdi çektim ben. Hemen az önceki battığımız yerin hemen ön kısmından tekrar batıyorum. Ve burada birleştirme yapıyoruz artık. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve ipimi keserek bitiriyorum. Şimdi anahtarlık aparatımızı da takıyoruz. Bu şekilde taktım ve bu şekilde oldu. Bu şekilde oldular. Hepsi birbirinden güzel oldu. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Daha sonra güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.